Yeni bir projeye başladığım zaman ilk dikkat ettiğim şey kullanacağım ürünlerin doğal olması. Kendi ürettiğim ürünler dışında ekstradan almam gereken ürünlerde mümkün olduğunca en doğalını temin etmeye çalışırım. Örneğin yeni bir sabun üretimine geçeceğim diyelim. O sabun üretiminde kendi yağlarım dışında kullandığım diğer yağları en doğalını seçip en steril şekilde elde edilmiş olanını tercih etmeye çalışırım. Ben üretmeyi seven bir insanım. Doğallığı seven bir insanım. O yüzden samimiyeti de severim. Girişimci bir insan olduğumu söylerler çevremdeki kişiler. Yaptığım iş tek kelimeyle ifade edecek olursam doğallık. Ürünlerimizde mümkün olduğunca kullandığımız yağı diyeyim, sabunlar olsun, ondan sonra mumlarda olsun, ürettiğimiz her şeyde mümkün olduğunca kullandığımız yağların en safını, en doğalını temin etmeye çalışırız. Bizim için önemli olan en önemli kriter doğal ve saf olması, elde ediliş şekli. Biz kendi yağlarımızı mesela odun ateşinde distilasyon yöntemiyle elde ediyoruz. Bir lavantadan böyle damıtma yöntemiyle damla damla böyle alıyoruz o yağı. Yani 100 kilodan 1 litre lavanta yağı elde ediyoruz. Sabunlar üretiyoruz. El yapımı doğal sabunlar, bitkisel mumlar üretiyoruz. Bunun dışında yağlarımız var. Lavanta yağı, kekik yağı, limon, portakal, nane yağı. Bu yağlarımızı da genelde buhurdanlıkla lanse ediyoruz kişilere kullanım açısından. Onun dışında da farklı şekillerde de kullanım şekilleri var zaten. Oda spreylerimiz var. Kurutma makinesi toplarımız var. Yün keçelerden. Peeling görevi görmesi amaçlı keçeden yapılmış sabunlarımız var. Yün keçelere sarılmış olaraktan. Onun dışında yani daha sıralayabileceğim bir sürü ürün kriterimiz var bizim ürettiğimiz.
İşimizde en önemli kriter mümkün olduğunca en doğalı ve en saf olması. Bizim yaptığımız işte tamam dediğimiz bir an yoktur. Sürekli kendimizi yenilememiz gerekir. Sürekli bir artılar koymamız gerekir. Tamam dediğimiz an durduğumuz an olur zaten. Kendimi en başarılı hissettiğim an ilk yurt dışı siparişimi aldığım andı Amerika'ya. Sabah saat 7.30 sıralarındaydı ki ben sabah 6.30'da iş yerine gitmiştim. Bir motivasyon düşüklüğüm vardı hatta. Tam sabun üretirken WhatsApp'ıma ilk sabun yüklü bir Amerika'dan gelen sabun siparişim geldi. Bu benim en böyle kendimi başarılı, en mutlu hissettiğim andı. Yani emeklerimin karşılığını almaya başladığım bir andı. O benim böyle bir anda çalışma şevkimi tabii arttırdı. Onun dışında daha da beni böyle yüreklendirdi diyeyim. Eşim yaptığım iş anlamında, girdiğim her alanda her zaman için beni destekleyici bir karakterdir. Yapabilirsin, bunu da yapabilirsin, bunu da başarabilirsin. Bu yani bizim gibi kadınlar için çok önemli. Bir tek hani yaptığım iş anlamında değil, bu bir spor alanında da olabilir, özel hayatımda olabilir. Her yaptığım işte her zaman için başarabileceğim anlamında beni hep yüreklendirerek destekler. O anlamda da şanslıyım diyebilirim. Ben bu işe ilk önce lavantaya dikerek başladım. Önce lavantayı diktim, onu tanımak anlamında. Bu kısa bir süreç değil, uzun bir süreç. Önce lavantayı diktiğimizde o bitkiyi bir tanıdık. Bitkiyi tanıdıktan sonra alanı genişlettik lavanta anlamında. Sonra daha ne yapabiliriz dediğimizde işte distilasyon makinesi işte kurduk ve yağını almaya başladık. Tabii yağını aldıktan sonra da hani bir anda bir şeyler olmuyor. Hep acaba ne yapabilirim noktasını düşünüyorsunuz. Sanki yapamayacakmışsınız gibi. Boşa mı çalıştım acaba? Olmayacak mı? Sonra o yağdan sabunlar üretmeye başladım. Ama tabii o sabunları üretirken de bir anda çok güzel sabunlar elde etmedim elbette ki. Birçok yapmış olduğum sabunu kullanamadım. Sonrasında düzgün sabunlar elde ettiğimde, siparişlerim geldiğinde, işte bu gerek yurt dışından gerek yurt içinden, işte o zaman düştüğüm anda Yükseldiğim an diyebilirim. Hayatla ilgili başarı tanımım planlı olmak diyebilirim. Bir işe başlarken ilk önce o işle ilgili olması gereken şeyleri planladığınızda, programladığınızda her şey olması gerektiği şekilde gidiyor. Planlı ve en önemlisi programlı olmak diyebilirim. DİKAB, Denizli'de ve bölgedeki iş kadınları için destekleyici bir platform. Kişilerin birbiriyle birleşmesi, iş anlamında da o hani ortak noktalar bulunabilecek destekleyici bir platform diyebiliriz. Şu anda bütün yükümlülük benim kendi üstümde. Bütün kararları kendim artı veya eksi kendim alıyorum. Bunun neticesinde gelen hani olumlu veya olumsuzlukları kendim göğüslemem gerekiyor. Bu da benim için bence artı bir durum. Burası benim kaybolduğum alan diyebilirim. Çünkü burası benim üretim yaptığım alan. Buraya girdiğim zaman böyle kokular içerisinde kendimi kaybettiğim, zamanı kaybettiğim alan. Yani benim için burası en kendimi rahat hissettiğim, en güvende hissettiğim yer. En özel yer.